Evet, yirmi birinci gündeyiz. Bugün Vural ve Mert birlikte takılıyorlar. Daimoş'a gidecekler. Ben de önce Shine'da derse gideceğim. Ondan sonra da arkadaşlarımla takılacağım. Bu daha önce bordosunu giyindiğim, şimdi de siyahını giyindiğim bu kadife siyah anvelop elbiseyi giyiniyorum. Ve bu tatlış botlarım var ayağımda. Kürklü. Zara'dan geçen yıl aldığım bu kolyem var. Küpelerim bunun incilerinden esinlenerek taktığım küpeler. Ve şöyle bir yüzük taktım. Hiç anlam yani nereden aldığımı ne yaptığımı bilmediğim bir yüzük. Sadece yüzük olarak parmağımda dursun diye. Tabii ki Daimoş'un ördüğü pembe tokamı da yanıma alıyorum. Çünkü bugün üzerime çıkar, yani dış giyim olarak bir şey giyineceğim. Bayıldım. Ben bu challenge'a başlamadan önce bir tane böyle örme bir kazak görmüştüm. Dedim ki Daimoş'a yolladım kazağı, bunu bana yapar mısın diye. O da yaparım dedi. Böyle panço gibi bir kazak. Dış giyimde kullanmayı hedeflemiştim ben de. O yüzden biraz yününü kalın aldım. Şimdi içine şöyle bir kot ceket giyineceğim. Çıkardığımda üşümemek için. Şöyle bir kot ceketim var. Ve üzerime işte bu kazağımı giyineceğim. Tata! Ya bayıldım. Harika. Ee, iplerine tabii ki e, daha challenge'a da başlamadığım için çok para harcamıştım. Ama her kuruşuna değdi. Böyle bir Michael Kors pembe bir çanta kullanıyorum. Bu çantayı da dolapta satıyorum. Ve Temu'dan aldığım gözlüğüm ve BodyShop rujum. Görüşürüz. Evet, evde kimse yok ama ben Ankara griliğinde böyle rengarenk bir şekilde gidiyorum. Görüşürüz.